Millete en büyük eziyeti yaptı.
Bak. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'na katılmış dedem.
Bu millete yapmadığı bir eziyet kalmadı. En büyük ez...
C H P bu ülkenin başına gelen en kötü şeydir.
Ha.
Ben
Bu milletin ecdadından ayırmak istedi. İslamlaş...
abi saygılar.
İslam'dan uzaklaştırmak istedi.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yani bu millete daha ne büyük kötülüğü yapsın. Bu milletin başına olduğu müddetçe bu devlet, şu millet her zaman büyük eziyet çeker.
Abi şöyle gelir misin?
Çünkü kurulduğundan beri C H P emperyalistlerin Türkiye'nin üzerine vurduğu bir zincirdir. O zinciri ancak kim kırdı? Recep Tayyip Erdoğan.
Şu an o emperyalistlerin zinciri şu an yok mu?
Yok.
Yok.
Kırdı, kırdı, kırdı.
Kırdı diyorsun.
O kadar olacak tabii.
Ben soruyorum abi.
Yüz, ben diyeyim sana da yüz, yüz sene, yüz senedir onların egemenliği altına bu toprak.
Şu an şu anda var mı emperyalistlerin İşte şu anda da o emperyalistlerin zinciri var mı ülkemizde şu anda?
Ya o kadar olacak tabii, onun kırpıntıları vardı. Yüz senedir kafaya du.
Yani geçmişten gelen diyorsun.
Tabii, tabii. Osmanlı'yı yıktıktan sonra niçin o böyle şey etti?
Kim yıktı Osmanlı'yı?
İşte onlar, o C H P'nin kuranlar.
Kim o? C H P'yi kuranlar mı yıktı Osmanlı'yı?
Mecliste kaç tane Ermeni var idi?
Yani yani şunu mu demek istiyorsun?
Ya, ya tabii.
O bu cumhuriyetçiler Osmanlı padişahına da, darbe mi yaptılar abi, onu soruyorum.
İttihatı Yunanistan'dan. Tabii Yunanistan'da İttihat Terakki kuruldu. Osmanlı Sarayı'na yürüdü onlar. İşlerinde ilk mecliste senin dil kurumunun başı bile onlardan idi.
Ama Cum- Cumhuriyet e, Kurtuluş Savaşı'ndan sonra kurulmadı mı? bin dokuz yüz yirmi üçte kuruldu.
Kuruldu. Niye kurdu onu?
Niye kurdu?
Egemenliğini gene yürütmek için. Osmanlı'dan ayırdı onu. Ben de onu sana söylüyorum. Yüz senedir onların egemenliğiyle bu devlet yürüyor.
E tamam. Sen
Bak onların egemenliği ne ettin? Hep geriye kaldın.
yani o zaman Osmanlıyı C H P mi yıkmış oluyor?
Tabii, tabii, tabii.
Anladım.
Ha işte o kısaca o. Çünkü İttihat Terakki Yunanistan'da kuruldu, geldiler meclise. Bak bunlar, ama bu millet bunlar, çünkü senin tarihini yazan onlar. Bu millet tarihinden her zaman uzak.
bin dokuz yüz yirmi üçte yani bin dokuz yüz yirmide biliyorsun yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı.
Ya kuruldu da kuruldu da.
Açıldı. Açıldıktaki fotoğraflara bakıyor musun?
Ondan sonra o, o hangi cumhuriyetten bahsediyorsun?
Anadolu'nun e, muhafazakar, dindar insanlarıydı o meclisin açılışında.
Hayır. Onları meclisi açtığı zaman onlar idam etti.
Hayır, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Evet. Ya Rize'ye top atan bunlar değil mi?
Kim attı top?
Cumhuriyeti kuranlar.
Top mu attılar Rize'ye?
Tabii şapka takmayasın diye. Aa, bu millet bilmiyor ama. Ha bu milletin başına inkılapları kim getirdi?
Atatürk getirdi.
C H P getirdi. C H P, C H P işte İnönü.
C H P getirdi. He. Tamam.
Bunlar hep ama Allah'ın şükürler olsun ki bunların sonu gelmiştir. Bitti.
Bitti diyorsun.
Bitti. Tertemiz bir Türkiye. Eğer bu Türkiye anarşi var ise onun da sebebi C H P'dir.
Şu an durumların iyi olduğunu düşünüyorsun sen.
Şu anda çünkü çünkü yalnız kalıyor, yalnız tamamen C H P.
Kim? C H P mi? He.
Tabii.
Nasıl görüyorsun C H P'nin akıbetini, nasıl görüyorsun?
Demde hiç iyi görmüyorum. Geldiği gibi karanlığa gömülecek.
Ama anketlerde birinci parti çıkıyor.
Hangisi birinci? Ya o kimin anketi?
Abi anketler, anketlerde öyle çıkıyor.
Kimin anketi o? Sen devletin anketine bak.
Devletin anketi ne diyor işte?
İşte benim o devlet.
E söyle işte, ne, de orada ne çıkıyor?
Diyor. Orada çıkıyor kurtarıcı Recep Tayyip Erdoğan.
Birinci parti mi çıkıyor AK Parti?
Tabii birinci parti tabii. Olması zorundadır.
Neden?
Olmak zorundadır.
Neden olmak zorunda?
Çünkü kurtuluş ona bağlıdır.
Kime?
Recep Tayyip Erdoğan'a.
E yirmi üç yıldır iktidarda ya abi. Ne, ne?
yirmi üç yıl iktidara daha ne yapsın?
Kurtuluş diyorsun. Abi kurtulacaksak, kurtulacaksan yirmi abi yirmi üç senedir iktidarda ya zaten, ne?
Yahu bir dakika. Kurtuldu. Ya bak kimden?
Kimden kurtaracak? A K P, A K P'den mi kurtaracak Türkiye'yi?
Ha bak karada, havada, denizde hakimiyeti kim gösterdi? Bu parti Recep Tayyip Erdoğan gösterdi. Sen yapılmış uçaklarını Kayseri'nin çölüne gömdün ya. Nereden bahsediyorsun?
Evet, kim gömdü?
Kim gömdü? O senin işte C C H
Kim gömdü? C H P gömdü.
C H P gömdü.
P tabi. Tabi C H P gömdü. Bak karşıda Kasımpaşa'da barut fabrikasını kim bombalattı? İşte onlar. Kuranlar. Ama milleti uyutmak için her dalaverayı çeviriyorlar. Milleti uyutmak, sırf uyutmak ama o da geçti.
Bazıları da bazıları da diyor ki yetmiş dört senesinde rahmetli Bülent Ecevit, rahmetli Erbakan'la ortak hükümeti Kıbrıs'ı aldı.
Kim?
Şurada e, A K P hükümeti döneminde de Süleyman Şah Türbesi'ni Suriye'de koruyamadık. Bizim topraklarımız
Koruma.
O de, o de,
Onu biz koruduk.
sayılan yerde.
o dedin, bak bak, o dedi, o dedin Ecevit Carter'ın karşısına ha böyle durdu biliyor musun?
Türbeyi kaçırdık oradan. Öyle diyorlar, öyle diyorlar. Öyle diyorlar.
dört yüz.
Öyle durdu da, öyle durdu da Amerikan üslerini kapattı.
Aa, şimdi, şimdi ne oldu? Şimdi ne oldu?
Amerikan üslerini kapatmadı mı Ecevit?
Kaç tane kat battı? kırk dört tane Amerika üstü kurmuş idi senin Cumhuriyet tarihinde.
Tam da İncirliği kapatmadı mı efendim?
Hayır. Şeyini aldı. Yok, Ceyran'ın içerisinde de öyle kapama yok. Ne kapaması? Şimdi milleti şu söylediğimi de millete söyleyin.
Ben işte yayınlayacağım.
Ha, ya, yayın, ya, söylüyorum sana.
Sen söyle, ne istiyorsan söyle. E söyle, yayınlayacağız.
Bu devlet C H P'den kurtardı mı piril piril bir ülke olacak.
Tamam. C H P yok olsa Türkiye kurtulur diyorsun.
Kurtulacak. Hiç şüphe olmasın. Çünkü bugüne kadar onun eziyetini bu millet, yoksulluğunu bu milleti çekti.
Hep bu yoksulluğun sebebi C H P.
De, depreme verilen paraları işçinin emeklisine para ödeyen o devlet değil miydi o C H P?
Tamam da bu hükümet döneminde de deprem paraları soruldu.
He. yirmi beş, yirmi beş milyar doları I M F'den çekip zenginlere veren bu C H P değil miydi?
Ama bu millete bunu söyletmezler. Hastanelerde rehin kalanları söyletmezler.
Çok doğru söylüyor.
Söyle işte abi.
Yo, söylüyorum sana.
Sen söyle. Sen söyle.
Bu devlet
Halkımız da dinleyecek ya.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Halkımız da dinleyecek.
Recep Tayyip Erdoğan'ı Allah başımızdan eksik etmesin.
amin amin. Zaten onun kıymet. Ya Recep Tayyip Recep Tayyip Erdoğan Allah'ın bir lütfu.
Ya bilmiyorlar bunlar kıymetini ya. Ya bunları mahvetsin ya. Bunların üstüne taş koysun ya.
Amin. Da rez,
Ya, ya bunu ekmek vermesin bunlara. Hak etmiyorlar ki Tayyip'in ekmeğini.
etmiyorlar da gene biz biz misafir severiz.
Ya vermesin ya. Ha.
He, insanlara değer veririz onun için, onun için.
Yakalarsak sikeriz diyorsun. Yakalarsak sikeriz diyorsun. Evet.
Abi kim kimin ülkesinde misafir? Ben C H P'liyim.
Cep olabilir.
Misafir miyim bu ülkede? Benim adım Ertuğrul. Abimin ismi Atilla.
Ertuğrul.
Hangimiz misafir? Sana sorsam Arap ismisindir, Osman'sındır, Ali'sindir, Veli'sindir. Kur korumalı mevduatta üç yılda, üç yılda kime ne verilmiş dört yüz bin kişiye biliyor musun?
Ya
Ne kadar milyar verildiğini ben sana söyleyeyim.
ben ben de Rizeliyim, ben de Rizeliyim.
Ben söyleyeyim sana. Ben, ben de Trabzon Akçaabatlıyım. Ben de sana söyleyeyim.
Olabilirsin, olabilirsin, olabilirsin.
Ben de sana söyleyeyim bak. üç yılda kur korumalıda sadece dört yüz bin kişinin hesabına yatırılan parayla yedi yüz bin konut yapılıyor. yedi yüz bin konut demek üç milyon istihdam demek.
Ya yedi yüz bin yedi yüz bin konu de, deprem bölgesine yaptı bu devlet.
Ben sana bu kadarını söylüyorum.
Yaptı.
Ha yaptı.
Yaptı. Çok güzel yaptı.
Ha ama onun kıymetini bilen var mı?
Tabii. Suriye bilme, bilmezler abi.
Bilme.
Vallahi ver.
Kimler bilmez?
Taş ver. Bu C H P'liler bilmez.
Kim? Yok. C H P olarak demiyorum.
Hepsi değil. Ha, tabii tabii yok.
Kalbi, kalbi kararmış olanlar, vicdanı körelmiş olanlar, aklı, aklı,
Kalbi kararmış. Yok yok. Ya niye bunların emekli maaşlarından şey yapmıyorlar, kesinti yapsın Tayyip. Bunlar bu maaşı hak etmiyor.
aklı, he, onun için var ya, hiç kimsenin şüphesi olmasın, güzel güzel günler yakındadır.
Ha. Günler bizi bekliyor. Yakındadır.
Tabii ya dumdur.
Mutlu günler geride, Çalıkuşu Feride.
Tabii bu
Türkan Şoray'ın filmi değil mi o?
filmi, filmi bilmem. Ben gerçek olarak, ben gerçek.
Ha, neyi bilirsin? Gerçekleri söylüyor abi.
He.
Çünkü ekmek vermesin abi. Ekmeği hak etmiyor ki. Tayyip veriyor ekmeği bunlara.
Oo Mehmet abi.
Vermesin ekmeği abi. Bok yesinler.
Anlamadım. O ya ya sen, sen kendine göre bir şeyler söylüyorsun da emek kırk altı milyon şey e, on yedi milyon adamı bu kim bu dışarı soktu?
Olur mu öyle şey? Emekli maaşını da vermesin. Emekli maaşını da hak etmiyorlar. Ama ben gerçeği söylüyorum. Abi olur mu öyle şey? Emekli. Kim soktu?
C H P soktu.
O tabii. Bütün Suriyelileri kapıları C H P açtı.
He.
Allah cezasını versin o C H P'nin.
Ya sen Suriyeli, Suriyeli kimdi senin kardeşindi ya?
Suriye. Ya kardeşim tabii ya.
Suriyeliler senin yeri vatanınıydı ya.
Bak evet.
Benim dedem orada savaş etti.
Evet abi.
He.
Ee, onun için ne yapalım? Kapıları açalım. Afganistan da gelsin abi.
Ya o ayrı ya.
Biz herkese yeteriz ya.
Adamın kafasına bomba yağıyor ya.
Kim yağıyor?
Denize atıyor çoluk çocuğunu. Niçin?
Aa.
Vicdan taşımıyor mu zannediyorsun bu millet?
Aa, bu millet çok vicdanlı.
Ya, vicdanlı olsa orada bomba yiyen adamı sen
Suriye'ye asker gidecek.
İşte, işte az kaldı.
alıyorsun.
Bu ülkeye de o gelecek. Az kaldı. Bekleyin. O Suriye var ya, Netanyahu.
Bu hükümet aynısı olacak.
Kim gelecek? Nereye
Üzerimize
Kimse bir şey
gelecek?
tek
yapamaz be. Sen ne söylüyorsun?
Ya boş onu geç.
O
hemşerim
O,
Netanyahu'yu
göreceksin,
he, o
biz
göreceksin.
Netanyahu.
keseriz o Netanyahu'yu be. Sen ne o
Ey yavrum ey.
Onu geç ya. Ne de?
Netanyahu kim be?
Ya sen
O da gelecek.
Kim?
Ya
O da az
Ya
geç onu sen.
sen Netanyahu'yu mu savunuyorsun?
bırak be abi, Tayyip'imiz var bizim, dünya liderimiz var.
Netanyahu'yu mu savunuyorsun?
Bırakın bu işleri ya.
ülke de öyle olacak.
Ne yapar o Netanyahu'yu
Hadi.
Kim?
biliyor musun? Anasını siker.
Abi
Allah'ın izniyle bir şey
Ya
teker teker.
olmaz.
öyle deme, öyle deme.
Abi abi.
Ha yapar be abi.
O, ya öyle deme de.
Yapar be abi.
Teker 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 teker.
Tayyip bu be abi.
O öyle deme. Şimdi bu, bu bunlar da çıkacak.
Ha.
Bunlar bu tipler de çıkacak.
Çıkacak. Bunların da tabii tabii.
Çıkacak tabii ya.
Ya abi sen...
Bunlar da çıkacak. Biz sizi de bu
İyi de abi far ama farklı düşünmemiz normal değil mi?
Normaldir.
He yani.
Normaldir.
Sen öyle düşünürsün, o öyle düşünür yani.
Ama ama bu vatan toprakları içinde bölücü olmadan, anarşi olmadan, beyninle biz bu teknolojiyi bugün elde ettiysek neyle elde ettik?
Ama siz yanlış düşünüyorsunuz abi. Olur mu öyle şey? Evet. Onun sayesinde.
Beyinle.
Onun sayesinde. Tayyip'in sayesinde. Buzdolabı mı vardı?
Anlatamazsın ki.
Ya buzdolabı yapamazdık biz abi.
yetmiş dörtte uçak lastiği yapamadığımızdan ula uçak kaldıramadık ya.
Ya ampul yok, elektrik yoktu bundan önce be abi. Bunları taş olsun ya abi.
Onlar diyor ki o günleri diyor söylemeyin diyor, geçti diyor.
Gözünü seveyim ya. Bunlar ya tabii.
Evet.
Maalesef geçmedi.
Ya.
Hala devam ediyor.
Evet.
İçerimizde af buyurun bazı hainler var.
Evet. Var abi. Var abi. Onlar sırayla hepsini keseceğiz biz onların.
Biz hepsini değil, hepsini değil. Var, var, var. Yok, yok,
Kesme yok,
Ne yapalım?
yok, yok, yok.
kesme yok.
Besleyelim mi?
Yok olsa olsa tokatlarsın.
Yok, tokatlamam abi.
O kesme yok.
Yani olur mu öyle şey ya?
Ya tokatlarsın cahildi.
Bak, buzdolabı geldi. Abi buzdolabını yoktu kimsede. Çamaşır makinesi yoktu. Elektrik yoktu. Su yoktu. Araba yoktu. Uçak. Ya sen ne söylüyorsun? Otobüsten gidiliyordu.
Hiçbir şey yoktu ya tabii.
Hiçbir şey yoktu be abi.
Yol yoktu.
Yol yoktu abi.
Ya.
Ampul yoktu. Cami yoktu. Hepsini o yaptı ya. Allah razı olsun Tayyip'ten ya.
Amin, amin, amin.
Sen, sen ne söylüyorsun ya? Sen dünya liderimiz var bizim.
Maalesef.
Konuş baba.
Vardır.
Yürü.
Kıymetini bilen yok.
De, de, var
Peki teşekkür
Kıymetini bilen yok.
var var var.
ediyorum.
Abi.
Oldu, biz
Teşekkür,
Biz de
teşekkür ederiz.
Abi.
teşekkür ederiz.
teşekkür ediyorum.
Varlığınız daim olsun.
Abi sizlerin sayesinde ayaktayız abi.
Amin amin sağ ol.
Sana duacıyız abi.
Eyvallah sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Ya ekonomi bütün dünyada kötü şu an.
Tamam.
Yani bir tek bizde değil, bütün dünyada kötü. Bizde olmanın sebebi de şöyle bir şey.
Hı.
Biz şu an on bir tane il yapıyoruz. Bunu hiç kimse dile getirmiyor.
Tamam.
on bir tane ilimiz şu an yapılıyor. Bunu kimse dile getirmiyor. Ve şu an depremzedeler unutulmuş bile. Doğru mu?
Yani şöyle, biz deprem bölgesinden gelen vatandaşlarla da konuşuyoruz.
Evet.
Şimdi bir kısmı her şey yapıldı diyor. Bir kısmı yani çok mağduriyetimiz var diyenler de var. Öyle diyen de var, böyle diyen de var.
Ya bizim Türk halkı biliyorsun zaten çok şeydir.
Ya siyah ya gri. Şey ya siyah ya beyaz.
Şey değil.
Grisi yok bu işin.
Hayır, bizim Türk halkımız şöyledir.
Hı.
Biz insanoğlu kırk yıl taşırsın, bir kere bırakırsan o gün en kötü sensin.
Evet.
Bizim insanlarımız öyledir. Ama ben kendi gözümle gördüğüm için yapılan hizmeti ben çok iyi gördüm.
Eksik var mı işte yani.
Ya tabii ki illaki eksik olur.
He, ben de onu söylüyorum abi.
Tabii ki illaki eksik olur.
Yani hiçbir şey yapılmadı demek ne kadar yalansa her şey yapıldı demek de yalan.
Yani her şey yapıldı ama illaki bir eksik olur yani.
He. Var yani. Var.
Ama o kadar bir eksiklik, öyle bir kötü bir eksiklik yok.
Ama depremzede öyle söylemiyor işte. Ben de onu söylüyorum abi.
Nasıl söylemiyor?
Sen diyorsun ki öyle kötü bir şey yok diyorsun.
Nasıl söylemiyor?
Gelip adam burada şu mikrofonlarda ağlayan insanları gördük ya.
Bizim Türkiye'de de şu an ağlayan insan çok.
İşte ben depremzedelerden bahsettim.
Tamam, depremzedelerden bahsediyorsun.
Peki Türkiye'de ağlayan insanlar sahteden mi ağlıyorlar?
Bence şu an aynen öyle.
Rizeli arkadaşım değil mi?
Hayır, Erzurumlu.
Rizeli. Erzurum.
Evet.
Erzurum, e, tabii Erzurum niye ağlasın? Yüzde seksen yedi oy veriyor AK Parti.
Abi bitirsin istersen sonra sizden devam edelim.
Ne alakası var abi? Biz, biz şimdi oyla bir alakası yok ki. Biz şimdi oyla bir alakası var mı? Yok. Biz partiyle de bir alakası yok. Genel yönetime bakıyorsun. Benim için kim iyiyse o.
Abi sen şu an genel o zaman şöyle söyleyeyim. O zaman şöyle sorayım. Yani sen sor dedin ya, onun için soruyorum.
Evet.
Genel gidişata baktığın zaman ne görüyorsun yani ülkenin gidişatı noktasında?
Vallahi şimdi ülkenin gidişatına bakarsan şu an için tamam ekonomik kriz var ama bu dünyada var.
Dünyada olduğu için.
Evet, bu dünyada var. Ama
Sebebi dünyada olduğu için mi yani?
ya biz neler, bak biz neler atlattık.
Yani dünya, işte dünyadaki olaylardan mı kaynaklanıyor buradaki?
Bak şimdi biz neler atlattık biliyor musunuz?
Abi biliyoruz tabii.
Depremi atlattık, biz pandemiyi atlattık, biz sel felaketlerini atlattık.
Tamam. Tamam. Tamam.
Bunlar hepsini atlatmadık mı?
Eşit mi paylaşıyoruz peki bu sıkıntıları sizce? Mesela gelir dağılımında bir adalet olduğunu düşünüyor musunuz?
Bence adalet, adalet var. Niye yok ki?
Var.
Var.
Gelir dağılımında bir adalet var.
Var, var. Niye yok?
Tamam.
Var.
Tamam.
Var.
Tamam, ben sizin fikrinizi soruyorum efendim.
E yok, ben kendi şahsi fikrim odur.
Tamam, sana göre var yani.
Tabii ki size göre yok olmayabilir, arkadaşa göre olmayabilir, görebilir.
Tamam. Kimine göre vardır, kimine göre yoktur.
Tabii canım, yani beş parmağı, beş parmağın beşi bir değildir.
Sen oldu, olduğunu söylüyorsun. Tamam, senin fikrin o yönde yani.
Aynen öyle, aynen öyle. Başka sormak istediğim bir şey varsa sorabilirsin.
Ne iş yapıyorsun abim sen? İnşaat, İnşaat işi mi yapıyorsun?
Efendim?
Karşılıklı konuşmanızda bir sakınca yoksa.
Yok, ben galericiyim. Yok, hiçbir problem yok.
Galericisin ya çok.
Ben galericiyim.
Mehmet Şahin benim adım.
Ben de memnunum. Kadir ben.
kırk üç yıllık Cumhuriyet Halk Partiliyim. İki dönem milletvekili adaylığım var. İki dönem belediye başkanı adaylığım var.
Evet. Tamam.
Erzurum'unuzu da karış karış bilirim. Çantalı bir adamı getirdiniz Erzurum'da belediye başkanı yaptınız.
Kimi yaptık?
Mehmet Sekmen'i. Çantalı İstanbul'da da bildiğin
Hmm.
Ne zaman?
gibi şu anda mevcut.
Yeni mi? Yeni, yeni belediye
İki dönemdir.
Yok yok.
başkanı mı?
İki dönemdir.
Ha, iki dönemdir.
Tamam, arkadaş söylesin.
İki dönemdir.
Evet.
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 İki dönemdir. Şimdi e, Erzurum'da Karadeniz birbirine çok yakındır. E, Rizeliler, Rizeliler İspir'den gelmedir.
Sınırız zaten. Yok yok, sınırız zaten.
Dünyanın merkezi de İspir'dir, Erzurum'dur.
Öyle değil.
Dini ve milli duygularınız çok zengindir. Sizi tebrik ederim.
Ya elhamdülillah.
Ancak Erzurum halkı ne yağcıdır ne sağcıdır, ne yolcudur ne solcudur, orta yolcudur, iktidarcıdır, Amerikancıdır, Turgut Özal'cıdır, Tayyip Erdoğancıdır, yarımda hacıdır hepsi. Hacılıkları da çok geçerli değildir. Ben şöyle görüyorum. Böyle bu düzeni böyle hemen bir şeylere bağlayanlara sinir oluyorum. Niye biliyor musunuz? Biz dünyaya kendimize örnek gösterirsek, ben Almanya'dan emekliyim. Ben sekiz yüz elli euro maaş alıyorum. Almanya o zaman her şey eşitse, dünyada neler oluyorsa, Türkiye'de de emeklinin maaşı elli bin lira olsun, kırk bin lira olsun, otuz bin lira olsun, yirmi beş bin lira olsun.
Sen önceden Türkiye emekli olarak beş milyon kişiydi, şu an on altı milyon kişi.
Hiç fark etmiyor. O on altı milyon kişinin, bakın bir dakika.
Hayır ama şu da var. Aa, bu da var.
on altı milyonu, bir dakika beyefendi ismini bağışlar mısın?
Emekli kuy...
Ama
Tamam da
Benim ismim Kadir.
dinle.
abi o emekliden prim almıyor mu emekli olan?
Bak dinle. Bir dakika abi sen dur abi. Ben bak ben her şeyi bilen bir adamım ama çok şeyi bilmiyorum, unuttum çünkü.
Söyle abi. Yok yok.
Sakin sakin karşılıklı
Bunlar, bunların döneminde
Şimdi
fikirlerimizi be beyan edelim.
bakın.
biz şimdi bak tartışmayla kavgayla bir şey değil.
Bak bu bu hükümet döneminde yok yok kavga değil ya, ne
Kavga değil, kavga değil.
Biz sadece tartışıyoruz.
kavgası ya? Ya
Fikirleri, he, aynen öyle,
Aynen kesinlikle.
beyefendi.
aynen öyle.
Ben onun görüşüne saygı duyacağım.
Beyefendi.
O da benim görüşüme saygı duyacak.
Kesinlikle. Beyefendi ne kavgası? Ben seni şimdi davet edeceğim, çay kahve içeceğim. Sen beni tanısan, sen beni tanısan namusunu güvenirsin.
Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil.
Dinle beni şimdi.
Hayır, hiç sıkıntı değil.
Medenice konuşmak
Hayır,
Mesele o değil.
yani.
Mesele
Evet.
hiç sıkıntı değil.
şu. Bir şey oluyor ülkede. Dünyada böyle. Dünya bana ne kardeşim? Dünyada adam emekli oluyor. Emekli olduktan sonra alıyor çoluğunu çocuğunu, geliyor Taksim'de Marmara Oteli'nde tatil yapıyor. Ben anamı babamı görmeye gidemiyorum ya. Gidebiliyor musun Erzurum'a her istediğin zaman?
Galerici abi gider bu abi. <laughs> Bu abi gider abi.
Galerici gider, bravo. Atı var, arabası var, tamam.
<laughs> Bu abi, bu abi gider abi.
Saygı duyuyorum, ona da saygı duyuyorum. Yalnız beyefendi mesele şu.
Evet.
Şimdi bir saniye bir şey söyle.
Deprem olmuş, sel felaket olmuş.
Siz memleket neresi? Bir şey söyle.
Osmaniyeliyim ben.
Osmaniyelисiniz. Peki.
Bak,
Kaç yıldır Cumhuriyet Halk Partisi?
Bahçeli'nin hemşerisi öyle mi?
kırk üç yıldır.
kırk üç yıllık.
Bakın, bakın.
Bir saniye bir şey sorayım. kırk üç yıllık.
Söyle abi sen. Abim söylesin.
Cumhuriyet Halk Partisi kaç yılında kuruldu?
Ben dinleyeceğim. Ya kuruldu bir dönemde kuruldu. E, e,
Cumhuriyet'in başlarında kuruldu.
Doğru mu?
Evet.
Bugüne kadar Türkiye için Cumhuriyet Halk Partisi bir tane bir şey yaptı, çıkarın bana.
ha. Ne yaptı biliyor musun? Ne yaptı hemşerim bak.
Ş- söyle.
Cumhuriyet Halk Partisi olmasaydı ananın adı Hans, babanın adı Göns olurdu. Göns.
O senin görüşün.
Öyle değil. Senin görüşün değil.
O senin görüşün.
Bak senin görüşün değil.
O senin kendi görüşün.
Öyle değil işte bak. Bu, bunu inkar ettiniz mi bir kere bitiyor her şey.
Hayır, o senin görüşün. Hayır, inkar, o senin görüşün.
Bak bu benim teyzemin oğlu bak.
Abi, abi doğru, ben bir şey diyemem.
Özme öz teyzemin oğlu. Ben Türk, ben C H P'de, yani Türkiye'de ailemde tek C H P'li benim, bu da tek M H P'li.
O
Bunun babası da yedi sülalesi C H P'lidir. Bakın Cumhuriyet Halk Partisi bu ülke ne yapmadı derseniz ben şaşırırım. Şaşırırım, donarım ya, buz tutarım ya. Ne yapmadı kardeşim? Ülkeyi kurtardı her şeyden önce ya. Bir Mustafa Kemal'i bugün inkar ediyorsunuz ya. Böyle bir şey var mı ya?
kim inkar ediyor?
Abi etmiyor yani.
Ediyorlar kardeşim, sen etmiyorsun.
Edenler olabilir.
O etmiyor, o etmiyor. Hayır, o etmiyor.
Hayır,
Ben etmiyorum diyor.
Ona demedim.
bir saniye.
He.
Şu çok önemli.
Bir saniye. Kimsenin şimdiki yüz yılın Mustafa Kemal'in yaptığım bugün altına gizlenip de biz Mustafa Kemal askeri diyen insanlar da ben katılmıyorum.
C H P ne yaptı? Hayır, hiç öyle bir şey yok. Öyle bir şey de yok. Öyle bir şey de yok. Bu cami kaç yıllık?
Biz öyle bir şey
Bu cami kaç yıllık? En az yedi yüz yıllık.
Evet.
Bu cami iki yüz yıllık.
öyle bir şey. Evet.
Bu Atatürk eğer böyle şeylere karşı olsaydı hepsini yıkardı, yerine okul yapardı, başka bir şey yapardı. Atatürk kadar.
Bizim konumuz Atatürk değil ki beyefendi.
Hayır hayır, mesele şu.
Bizim konumuz nedir? Ben de size.
C H P ne yaptı dedin ya.
Evet, ben de sana diyorum ki bir tane bir şey söyle abi.
Şimdi bak Atatürk, C H P, ama dinle abi, elini öptüm bir dinle ya, kurban olduğum bir dinle.
At Atatürk'ü ben karıştırma abi. Ben C H P'yi söyle diyorum ya.
Atatürk, C H P eşittir devlet ve Türkiye. Türkiye bak, Atatürk Türkiye, Cumhuriyet Halk Partisi dünya. Çünkü hayır bakın ya benim görüşüm seninki ayrı, tamam ayrı mesele.
O senin görüşün. O senin görüşün. O, o senin görüşün.
Peki
Ben de senin görüşün.
Ama farklı düşünmeniz normal abi.
tamam. Herhalde canım.
Normal tabii. Ben de onu düşünüyorum.
Farklı düşünmeniz normal.
Bak ben de diyorum ki bugün
Ya normal.
Tabii ki o onun görüşü yani.
Türkiye Cumhuriyeti'nde Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün yaptığı bir şey gösterin bana abi.
Ne yapmadı? Tamam. Ben söyleyeyim sana, Nurettin Sözen İstanbul Belediye Başkanı oldu doksan seksen dokuzda.
Evet.
Türkiye'de ilk raylı sistemi yaptı.
Yaptı mı?
Ma, bir dakika ya, bir dakika arkadaşım bak.
Ne kadar yaptı? Kaç metre yaptı? Tamam söyle.
Yaptı.
Evet.
Türkiye'de metroyu ilk defa Türkiye'ye koyan, tramvayı koyan Nurettin Sözen'dir. Metro açılışında Taksim'de Recep Tayyip Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki Sayın Başkanım bunun temelini atmak, yapmak ama sonucunu bitirmek bana düştü. Senin ellerinden öpüyorum dedi. Hayırlı uğurlu olsun dedi.
Yani ikisi de etmiş bir şeyler.
Ha, herkes
Bir saniye. Etmiş değil mi?
İkisi de etmiş değil mi?
Metro kaçta
herkes bir şey etti.
Herkes bir şey etmiş yani.
İstanbul'a geldi? doksan, seksen sekizde doğru mu?
Yok. Bak dinleyeceksin. seksen abi dinle ya.
seksen sö söyle abi.
seksen dokuzda Nurettin Sözen belediye başkanı oldu.
Tamam.
Tramvayı yaptı ilk önce.
Tamam tramvay.
Ondan sonra ha
Kabataş, e, Zeytinburnu.
Tamam.
ondan sonra şeyi yaptı. Yok, Kabataş sonradan açıldı hocam.
Hangisi abi?
Kabataş sonradan açıldı. İlk İlk önceki e, Eminönü Cevizli Bağ'ydı.
Ondan ön- önceki hangisi?
Topkapı.
E tamam işte onu diyorum.
Ha. Ondan sonra uzattılar.
İşte, işte benim kastettiğim o hat, o hat zaten
Tamam, uzattılar.
Tamam oha.
abi. O hat yani.
Ha bunu bunu da Tayyip Bey uzattı. Allah razı olsun. Allah rahmet şey etsin. Allah ömrünü artırsın. O açtı. Şimdi bir şey yapmadı kelimesi çok kötü bir şey.
Yapmadı abi.
Canım abim sen de bir şey yaptın bu ülkeye.
Yapmadı abi.
Sen de bir şey yaptın.
Abi bak şimdi biz, ben vergi ödüyorum.
Sen ne yaptın? Araba aldın, araba sattın, insanlara araba sahibi yaptın. Bir dakika dinlemiyorsun bak.
Söyle.
Şimdi bana birisi dese ki nereden tanıyorum bu adamı? Bu adam ne iş yapmış da konuşuyor dese ha, haksızlık olur.
Yani hiçbir şey yapmadı haksızlık olur. Onu demek istiyor abi.
Bak
Bakın
Onu demek
peki.
başka bir şey. Bu proje Abdülhamit Han'ın projesi. Türkiye Cumhuriyeti'nde bin dokuz yüzlerde yapılacak olan bir proje.
Tamam.
Tabii herkes bir taşın altına elini koyamadı. Gücü yetmedi buna. Recep Tayyip Erdoğan geldi, koydu masaya yumruğu.
Yapmadılar.
Ben dedi bunu yapacağım, bu benim eserim olacak. Ama bunu yaparken bunun içinden geçenlere sen buna binme. Dün Mahmut Tanal kalp krizi geçirdi, hastaneye düştü. Bir troll yazmış. Eleştiriyorsun, eleştiriyorsun ama Tayyip'in yaptığı hastanede yatıyorsun. Ne kadar ayıp şey bu. Çok ayıp ya. Böyle bir şey olur mu ya?
Bizim konumuz şu an değil.
Abi dinleme.
Ben de size söylüyorum. Bak siz diyorsunuz ki ben kırk yıllık C H P'ciyim. Ben de sana diyorum ki bak sen biraz önce işte Erzurum halkı böyledir, Erzurum halkı şöyledir.
Ne yaptı?
Ben de sana diyorum ki kırk yıllık C H P'cisin. kırk yıldır C H P bizim ülkeye ne yaptı?
Ne yaptı kardeşim? Senin şu bastığın topraklar onun eseri.
Ya nasıl onun eseri abi?
Kaldırımlar onun eseri. Taşlar, topraklar.
Benim benim Çanakkale'de dedem yatıyor.
Tabii canım. Tamam.
Onun eseri mi?
Tamam, tamam.
C H P mi kurtardı?
Tamam.
Öyle bir saçmalık değil ki yani.
Ya olur mu ya? O, onu savaşı başlatan, bitiren adam var işin başında.
Abi hayır, ne alakası?
Senin deden olabilir, benim dedem de, benim benim dedem de benim dedem de birinci ve ikinci Dünya Savaşı'na katılmış.
Abi o yirmi üçteki olay sen şimdi Cumhuriyeti ondan bu yana ne yaptı söyle abi. Abi sen birinci diyor. Ben sana diyorum ki ne yaptı abi?
Bak bak.
Bir tanesini çıkar.
Ya abi C H P ne yaptı dedim mi?
Çıkar abi.
Ben seninle konuşmam ki ya.
Yaptı. Abi bir şey yapmadı ki zaten konuşamazsın.
Muhabbet etmem ya. Ya nasıl yapmadı ya?
C H P yaptı.
istiyor. Nasıl gidiyor abi?
İyi, güzel.
İyi, ne güzel. Emekli miyiz?
Emekliyim.
Emeklisiniz. Ee, bir sıkıntımız yok.
Yok Allah'a şükür.
Elhamdülillah. Genel gidişata baktığın zaman senin yok. Genel gidişata baktığın zaman çarşı, pazar, dar gelirli vatandaşın durumları.
E, ta, e tabii ki sıkıntı var, yani ciddi bir sıkıntı var. Ama sıkıntı her dönem bir sıkıntı yaşayan bir milletiz.
İlla ki.
Neden yaşıyoruz? Şimdi biz sonuçlardan konuşursak Binlerce sonuç, tek bir nedenin binlerce sonucu var.
Bir tane olmaz tabii yani.
Bir nedenin binlerce sonucu olduğu yerde yani binlerce nedenler de var.
Vardır.
Onların sonucunu konuşmak ve bitirmek mümkün değil.
Tamam. Tabii ki.
Bir defa en başta daha temelden bakmak lazım olaya.
Buyurun.
Yani nasıl bakacaksın? Şöyle, ya sistem bizim değil. Bizim değerlerimize uygun bir sistem değil. Ekonomik sistemi diyorum.
Ekonomik sistemi diyorsun.
Tabii. Ekonomik, kapitalist sistem.
Kapitalist o bir sistem olarak görüyorsun bunu.
Şimdi kapitalist sistem e, onun bir ruhu var.
Evet.
Yani bir her şeyden beslendiği bir ruhu var.
Vahşi kapitalizm diyelim mi buna?
Ya şimdi Aynen. Magazinsel bir ifadedense daha gerçekçi yaklaşalım bence.
Evet. Ama doğru değil mi?
Tabii ki doğrudur, vahşidir.
Vahşi değil mi abi yani şimdi?
Elbette ki vahşidir.
Garibanın ezildiği, garibanın gariban eziliyorsa o vahşi değil midir yani?
Elbette ki vahşidir ama
Hani doğada derler ya, güçlü olan zayıf olanı yer.
sen mi konuşacaksın, ben mi konuşacağım?
Buyur abi, konuş abi.
<laughs> Tabii ki vahşidir, vahşi kapitalizm ama bu biraz mag- işin magazin, magazinsel kısmıdır.
Karşılıklı konuşalım. Evet.
İşin özü şu.
Buyurun.
Bu sistemin ruhu Protestanlık. Biz protestan değiliz.
Evet.
Biz Müslümanız.
Evet.
İslam değerleriyle bir sistemimiz yok.
Evet.
Olmayınca biz sürekli bir sıkıntı yaşayacağız. Yani sen sürekli şeytanla dans edersen ayağın her zaman basacak. Ve oy vay para etmez. Bunu kardeşim kendi değerlerin üzerine, kendi ilkelerin üzerine inandığın veya yaşam biçimin üzerine bir sistemin varsa sorun yaşamazsın.
Galiba bu Japonlar bizim İslami sistemi uyguladıkları için çok rahatlar mesela.
Japonların yüzde doksanı ateist ya.
Şimdi onlar ke bir dakika, bir dakika, bir dakika kardeşim şimdi yani
Din, sen
Ya bitirsin, bit bitirsin,
dinsizlik mi? Sen,
dine dayalı sistem
bitirsin.
buyur sen gel o zaman.
istiyorsun.
Biz de biz konuşalım ya.
Bitirsin, bitir. A, abi bitirsin.
Yani din,
Bir bitireyim ondan sonra bitireyim de konuşursun.
Abi bit. Bekle abi. Söyle abi sana.
Şimdi mesele din ve inandığın biçimdir. Hangi din olursa olsun. Sen neye inanıyorsan o inancına göre bir değerlerin varsa o değerlerle ilgili bir sistem kurman gerekiyor. Efendim şu e, ateist, ateist, biz ateist olalım düzelecek. Böyle bir şey yok tabii yani.
Öyle bir şey yok.
He.
Müslüman olunca da düzeleceğiz diye bir şey yok.
Ya kardeşim Müslüman'a ahlak düzelirse.
Çünkü idare başka bir şey abi.
Şimdi bak, idare başka bir şey değil. Bir sistem var.
Evet.
Sen kendi sistemin dışındaysan başkasının sistemiyle yani o, o iş olmaz.
Abi İslami sistemde faiz sıfır olması gerekiyor değil mi?
E faiz olmaz, ne bileyim.
Bizde yüzde elli e, ateist, Şintoist, Budist, Japonya'da yüzde sıfır abi. Ne diyorsun?
Biz Müslüman değiliz ki.
E ben de soruyorum işte abi.
Biz Müslüman mıyız?
Ama Müslüman, Müslümanız diyoruz.
Yani Müslüman olduğumuzu bir bir dakika, bir dakika.
Yüzde doksan dokuzuz Müslüman diyoruz.
Ben cevap vereyim sana. Biz Müslüman bir ülke değiliz.
Evet. Ne, nasıl bir ülkeyiz?
Net olarak söylüyorum. Biz Müslüman görünümlü ülkeyiz.
Görünümlü.
Müslüman değiliz. Ve Müslüman ülke yoktur şu anda.
Müslüman ülke olsa dünyada böyle bir zulüm olmaz. Bir birlik olur, gücünü ortaya koyarsın. İslam'ın o gücünü ortaya koyarsın.
O değerlerini ortaya koyuyor.
E, tabii canım öyle bir şey yok yani. İslami görünümlü, Türk görünümlü, İslami görünümlü bir devletiz. Nasıl devlet olduğunu düşünün. Kısacası bu kadar kardeşim. Benim işim olmasa gerçekten konuşurdum da.
Çok teşekkür ediyorum. Yo, çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Başarılar.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum. Senin gündeminde ne var abi?
Benim gündemimde ekonomi var, işsizlik var, haksızlık var, hukuksuzluk var, insan haklarını yemek var.
Ekonomi var. İşsizlik var. Haksızlık var. Hukuksuzluk.
Her şey var yani. Her pislik,
Bunların olmadığını söyleyen vatandaşlarımız da var.
her pislik, her pislik, her pislik artık soframızda var.
Her şey gayet güzel diyen de var. Senin gibi böyle
Anladın? Gezdiğimiz yerde, yaşadığımız yerde, baksana millet birbirine korkuyor ki selam versin. O duruma gelmişiz. Yani korkuyor yani acaba bu beni dövecek mi?
öyle.
Kardeşim bile seni tanımıyor şu durumda yani. Bu duruma gelmiş bir ülkeyiz.
Mesela biz burada duruyoruz. Bu işi yapmak o kadar kolay değil. Şurada duruyoruz. üç saat, dört saat, beş saat duruyoruz. Belki üç bin kişiye, dört bin kişiye merhaba nasılsınız diyoruz. Yani bırakın gelip konuşmayı, merhabamıza merhaba demiyor. Nasılsın diyoruz, iyiyim demeden kafasını çevirip gidiyor insanlar. Neden bu hale geldik biz?
İnsanlar ya güneş sabah doğdukça insanlar karanlıkta yani. Hiç aydınlanmadan.
Güneş geldiği halde aydınlanamıyor muyuz?
Karanlıkta yaşıyor yani.
Hmm.
Birbirini sanki görmüyor yani. Çünkü sinirle işe gidiyor. Sinirle geliyor. Aldığı parayla yaşayamıyor. İsyan ediyor. Artık
İnsanların psikolojisi mi bozuldu?
psikoloji bozuldu tabii.
Ekonomik durumlardan kaynaklı.
E tabii ekonomi. Başta kimin şeyi verdiği.
Ya ekonomik yönetimin hataları diyorsun.
Tabii. Her şey onda bitiyor yani.
Yönetimsel diyorsun.
Yönetimde bitiyor.
Oradan kaynaklanıyor.
Tabii her fuhuş, zina, kumar, içki, yani her pislik yönetimdedir.
Kumar.
Yönetim nasıl ayağını atarsa, yani düzgün ayağını atarsa o millet de orada huzur bulur yani. Yani İslamiyet'in değerlerini kullandılar, tamam mı? Eğer ki İslamiyet'in değerlerinde geldiler yani başa, onu devam etseydiler bu millet harbiden birbiriyle kardeş, kardeş gibi yaşardı.
Evet, evet. Daha iyi olurdu diyorsun. Kar- daha kardeşçe olurdu. Evet.
Yani gülümserlerdi, o ona koşardı, o ona yardım ederdi. Eskiden ya benim param yok çıkarır verirdik.
Borç verirdik.
Haftaya bir alırsın, götürür verir.
Evet.
Ama şimdi
Kalktı mı o?
haklı derken bir çay ısmarlamıyoruz ya.
Çay ısmarlayamıyoruz.
Ya hayır gördü mü, arkadaşımı gördü mü böyle dönüyorduk ya.
Eskiden buyur gel diyorduk.
Acaba gelsin de ben çay parası vermeyeyim, yirmi lira vermeyeyim ya. O duruma gelmişiz ya. Var mı daha başka bir şey?
Yok abi. Ne diyeyim?
Biz yani şimdi Allahu Ekber, Allahu Ekber beş vakit yalan.
Gerçeği gelse umut ederim Allah'ım. Yaşayan onlar, yiyen onlar, lüks gezen onlar, araba altında lüks onlar, her şey onlar. Ezilen fakir kısım daha da fakirleşiyor.
Peki.
Çal, çaldıkça fakirleşiyor. Yani bir şey.
Peki, teşekkür ediyorum abi. Çarşı pazar kadınlardan sorulur. Nasıl? Ama seni seni çıkarmıyorlar değil mi bu yaşta çarşıya pazara?
Evet. Nasıl?
Kim gidiyor alışverişe?
Ben gidiyorum.
Sen gidiyorsun.
Evet.
Ben gencim diyorsun yani. <laughs> Nasıl çarşıda pazarda fiyatlar nasıl?
Vallahi çarşı fiyatlar bazı yüksek, bazı iyi yani.
Evet.
Fiyatlar ya, göre yani.
Geçim durumları nasıl? Var mı bir?
Biraz zor, geçim zor.
Biraz zor mu?
Geçim zor ama benim derdim başka.
Zor mu? Nedir sizin derdiniz? Siz de, buyurun. Neyse derdiniz onu anlatın.
Vallahi derdim ne? Bir dairem vardı. Söyleyeyim, duysunlar. Üç, beş sene de oturuyor, bir senelik kontrat kiracı bir senelik kontrat yaptık.
Kiracı mı var içinde? Heh, buyurun.
Beş sene oturdu. Beş sene üç buçuk lira para verdi bana. Evi de yaktı, yıktı yani. Şimdi beş yüz milyona ben o evi tamir edemem. Tamir edemem yani. Biraz bizi düşünsünler, biraz bize hak versin yine.
Kiracılar da mı yanlış yapabiliyor?
Kiracının iyisi de var, kötüsü de var.
Anne.
İyisi de var, kötüsü de var.
Anne. Hadi gel.
Her kiracı da bir değil yani.
İlla ki canım yani.
Her kiracı bir ama bize bize kötüsünün
Kiracıda da ev sahibinde de iyi de olur, kötü de olur yani.
Anne.
rast geldi.
Özel şeylerini anlatma hadi.
Bize kötüsünün rast geldi.
Anne.
Çok zor çektik, çok. Hakkım ona helal değil. Televizyondan duyarsan, duysun,
Tamam abi. Ben ben
Tamam, tamam, tamam.
duyarsan hakkım ona
yayınlanmasını istemiyorum abi.
Tamam.
helal değil. Bütün bu, bu engelli çocuğumun hakkı ona haram olsun.
Tamam. Geçmiş geçmiş olsun.
Ona haram olsun, duysun benim sesimi.
Geçmiş olsun. Peki teşekkür ediyorum.
Ha, kolay gelsin.
Geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun. Sağ olun.